Sesimize öğrenmeye hazır mısınız?
Az önce dediğin şeyi araştırdım bile.
Oo, şey evimizin yeriyle ilgili mi? Evimizin yeriyle ilgili mi? Onu yarın yarın konuşalım mı İrem? Şimdi yeni sesimizi öğrenmemiz lazım mı? Yeni sesimize geçeceğiz ya. Onu yarın konuşalım mı İrem?
Ne buldum?
Tamam. Anlaştık İrem. Anlaştık. Evet, hoş geldin bakalım Osman.
Ne buldum?
Osman ne bulmuş? Osman ne buldun? Oo, ben de neler buldum neler. Şimdi hazır mısınız yeni bir göreve?
Evet.
Önemli bir göreve. Şu kameralarını açmayanlar Elif var, Ramazan var. Onlar da hemen açabilirler mi? Evet, yeni sesimiz. Ben yeni sesimizi bir dakika şöyle göremiyorsunuz beni galiba. Biraz daha şöyle kaldırayım. Şimdi rahat görebiliyor musunuz? Şöyle bakayım. Evet.
Yay.
Yeni sesimiz hangi sesti çocuklar? Zzz sesi değil mi? Zzz.
Öğretmenim
Zzz sesi.
kolumu Öğretmenim öğretmenim. Koluma
Evet.
armut topladı.
Çok güzel. Çok güzel Osman. Evet, e, Cennet Naz buyur.
Ben de var.
Evet ya, Cennet Naz. Cennet Naz da var. Doğru, Naz doğru. Artık Cennet Naz yazmamıza az kaldı ya. Bir tek bir ses kaldı. Naz. Şimdi Cennet Naz'ı da öğrendikten sonra e,
Öğretmenim Osman Avcı da var.
avcıda zız yok ya. Hani arılar arılar nasıl ses çıkarıyor biliyor musunuz çocuklar? Zzzz ses çıkarıyor. Evet, güzel. Zzzz. Bugün öğreneceğimiz sesimiz.
Öğretmenim de var öğretmenim.
Evet, bugün ö-
Öğretmenim Zeynep de var.
nerede var?
Zeynep de var ilk başında.
Zeynep'te var. Çok güzel. Zeynep'te de var. Muhammed Baki sen ne demiştin?
Yani benim annem.
Evet, senin annen de var. Doğru. Zeynep'te var z sesi. Muhammed Baki sen ne demiştin? Ben şimdi size bir
Öğretmenim Zeytin.
zeytinde var. Güzel. Şimdi durun bir dakika, fazla söylemeden önce sizden bir görev görev vereceğim şimdi size. Herkes şimdi ayağa kalkıyor. Evinde bulunan, içinde zzz sesi olan bir eşya, bir varlık getiriyor. Başladı süre. Hadi bakalım kimler ne getiriyor görelim. İçinde zzz sesi olan bir varlık getiriyorsunuz. Bir eşya, bir e, ne olabilir? Her şey olabilir. Bravo. Evet, Cennet Naz ilk getiren Cennet Naz. Evet, Çakan da getirdi. Çok güzel. Çakan. Tebrik ederim. Güzel. Neler getirdiler bakayım. Aman Allah'ım, gördüm. Evet, Yeni Mandur'unkini gördüm. Gördüm. Evet. E, İrem'inkini de gördüm. E, değiş Cennet Naz'ınki çok güzel. O ne? Muhammed Baki'ninkini anlayamadım. Bir dakika. Ee, İre, Gülten Su, onu da anlayamadım Gülten Su'nun ne getirdiğini.
Vazo.
Hmm, vazo, güzel, değişik bir fikir. Evet, güzel. Şimdi herkes sırayla herkes sırayla ne getirdiğini söyleyebilir mi? Neriman Nur ne getirdin? Neriman Nur ne getirdin?
Zeytin getirdim ben. Zeytin.
Ama bakın şu an çocuklar kurala uymuyorsunuz ya. Böyle yaparsanız beni üzüyorsunuz biliyor musunuz? Yani o, o zaman ders işleyemiyoruz. Her kafadan bir ses çıkınca ders işleyemiyoruz. Sesi kapatmanız lazım Osman. Çakan, sesi sesi kapalı tutmanız lazım.
Ay onu unutmuşum.
Yani sevgili Osman, sevgili Çakan, sesi kapalı tutup e, ihtiyacınız olduğu zaman konuşmanız lazım.
Cezve.
Konuşmak istediğiniz zaman söz isteyerek konuşmanız lazım. Bu şekilde olunca çok gürültü oluyor. Lütfen buna dikkat edelim. Evet Neriman Nur, buyur, sen ne getirdin z sesiyle?
Cezve.
Cezve. Bravo. Cezve. Tebrik ederim. Evet İrem, sen ne getirdin?
Kim kazandı ya? Ben mi kazandım?
Hayır.
Sadece zeytin getirdim.
Zeytin. Bravo İrem. Tebrik ederim. Zeytin.
Evet.
Göstersene bir tane zeytin bize. Kutunun içinde mi? Kasenin içinde mi? Zeytin. İrem.
Evet.
Tamam. Evet gelelim Cennet Naz'a. Cennet Naz, sen ne getirdin? Görelim bakalım. Değişik bir şey getirdi. Aman Allah'ım. Evet.
Zürafı.
Bravo. Çok güzel. Göstersene bir zürafanı. Göstersene. Boynu uzun. Değil mi? Zürafa. Çok güzel Cennet Naz. Teşekkür ederiz. Zü. Zürafa. Zeytin. O cezve. Güzel. Sıra geldi Gül, e, Gülten Su'ya. Gülten Su, hadi bakalım. Sen ne getirdin?
Vazo.
Vazo. Çok güzel. Bravo Gülten Su. Sen de değişik bir e, z sesi olan bir varlık getirdin. Görebilir miyiz vazonu tekrar? Evet. Güzel. Şimdi sırada kim var? Sırayla gidelim. Çakan. Hadi bakalım. Kezban'ı göremedim ya. Kezban gitti. Bula- daha bulamadı herhalde. Anca bulunca getirecek. Evet Çakan, sen ne getirdin? Yiyecek bir şeyler mi dedin?
Ben zeytin
Zeytin. Güzel. İrem'le aynı oldu seninki. Güzel.
getirdim. Onu da yedim.
Afiyet olsun. Afiyet olsun. Bize göstermene gerek yok. Yesen söylesen yeterli. Evet Muhammed Baki. Sen ne getirdin?
Öğretmenim ben de zeytin.
Zeytin. Afiyet olsun. Sen de ye hemen. Güzel. Ee, Osman sen ne getirdin? Oo, Osman'ınkini gördünüz mü? Çok güzel bir fikir. Ne getirdin Osman?
Annemden var.
Ne o ne? Ne o? Ne o?
Kazak.
Osman, içinde z sesi olan bir şey mi o?
Ne o ne?
Ne o? Cebine mi koydun z sesini?
Söyle.
Kazak. Evet, aferin Osman. Kazak'ta da z sesi var. Çok güzel. Evet Elif, sen de. Sen ne getirdin? Sen ne getirdin Elif? Elif.
Ben cezve, cezve getirdim.
Cezve. Evet, cezveyi e, Neriman Nur da getirmişti. Güzel. Tebrik ederiz. Bir de ceviz.
Cezve getirdim.
Süpersin. Ceviz sesi orada da var. Çok güzel. Bravo. Evet, aferin Elif. Hüseyin, sen ne getirdin? Oo, o ne?
Kavanoz.
Değişik bir şeymiş. O ne ya? Ne var onun içinde? Ne o? Z sesi var mı orada?
Bu. Boş. Kavanoz.
Kavanoz. Bravo Hüseyin ya. Tebrik ederim. Çok güzel z sesiyle ilgili bir varlık getirdin. Ramazan. Ramazan öğretmenim ben varım ben mi diyorsun yoksa? Sen ne getirdin? Ramazan. O ne? Söyle bize, ne o? Kolye. Kolye de yok ki z sesi Ramazan. Ne o?
Zincir.
He, süper fikir. Tebrik ederim Ramazan. Zin, zincir derken en başında var değil mi? Bravo. Bir de Ramazan söylesene. Benim ismimde de var öğretmenim desene. Ramazan. Değil mi? Evet, güzel. Cennet Naz. Evet, güzel. Şimdi bir oyun oynayalım. Tamam mı? Siz getirdiniz, güzel. Herkes arkasını yaslansın. Arkasını yaslansın. Şimdi oyunumuz şu. Oyunumuz, hayali bir kutumuz var. Hayali kutumuzun içinde bazı eşyalar var içinde. Benim hayal ettiğim, hayal ettiğim eşyalar içinde duruyorlar, tamam mı? Ben içinde zzz sesiyle ilgili eşyalar hayal ediyorum. Nerede bu eşyalar? Hayal ettiğim kutunun içinde. İkisi de hayali. Bakalım size hiç konuşmadan bu eşyaları içinden çıkarıp size anlatmaya çalışacağım. Bakalım bilebilecek misiniz? Tamam mı? Anlaştık mı? Bak, başlıyor oyunumuz. Evet, kutumuz, kutumuz, kutumuz önümüzde duruyor.
Anne.
Hayali. İçinde ben şimdi ne olduğunu düşünüyorum. Ne olduğunu düşünüyorum. Evet, düşündüm. Birinci eşyamızı anlatmaya çalışıyorum size. İçinde aldım.
Gözlük.
Bravo, bravo, bravo. Evet İrem. Evet ama parmak, yani Elif, yani bence bu doğru değil. Bu doğru değil.
Gözlük.
E parmak kaldırarak konuşmamız lazım. Evet, güzel. Güzel, hemen söyledin Elif, tebrik ederim ama evet, doğru cevap gözlüktü. Gözlükte zzz sesimiz vardı.
Bak burada
Gözlükte zzz sesimiz vardı. İkinci, ikinci eşyamızı çıkarıyorum. Hazır mısınız? O bu biraz anlatması zor, zor olacak ama.
Git öğretmen bak. Öğretmen oradan biliyorlar. Bak bak. Bak bak.
Muz.
Evet, parmak kaldırma.
Üzüm.
Gene bak, gene bak, gene yaptınız. Gene aynı şeyi. Bak ne güzel parmak kaldıran arkadaşlarımız var. Evet, muzlu doğru cevap değil mi İrem? Muhammed Baki. Evet, soydum önce. Güzelce ondan sonra afiyetle yedim. Ee, muzlu ikinci cevabımız. Ben bunları getirdim çocuklar. Birincisi gözlük. Aslında bunu size e, göstermeye çalışıyordum. Gözlük. Ramazan'da da vardı. Gözlükte z sesi var. Bir tane de muz mu demiştim? Muz. Muz. Evet, muzumuz. Muzda da z sesimiz. Muz derken z sesimiz var. Şimdi bir tane daha, son bir tane daha eşyam kaldı. Hatırlıyor musunuz? Onu da çıkaracağım. Hazır mısınız? Bakalım bilebilecek misiniz? Önce hayali kutumdan onu alıyorum. Bakıyorum. Hmm, evet. Bu benim... Ee, ne bu? Muhammed Baki.
Düşten.
Bravo İrem, ne dedin?
Ben.
Evet, doğru cevap. Cüz. Bu e, çıkardım, içinden para çıkardım, cebime koydum, çıkardım, içinden para verdim, tekrar koydum. Bu da cüzdandı. Cüzdanda da zzz sesimiz var. Cüzdan. Ben size e, z sesiyle ilgili artık abi oyunumuz bitti. Bu sefer bunu biraz zor anlatacağım gibi geliyor. O yüzden bunu göstereceğim. Bakalım bunu bilebilecek misiniz ne olduğunu? Bu ne biliyor musunuz? Gülten Su?
Bozuk para.
Hayır.
Tuz mu?
Cennet Naz?
Buz mu?
Evet, doğru. Biraz e, sabahtan sabahtan e, dolaba koymuştum buzluğuna. Orada buz oldu bakın. Buz, buz gibi. Soğuk, çok soğuk. Buzda da z sesimiz var. Z sesimiz var. Bir tane daha. Hadi son bir tane daha. Son değil gerçi, birkaç tane var. Bunu da anlatayım. Hazır mısınız? Ee, çıkarıyorum içinden. Dördüncü eşyam olsun bu.
Muz.
Cennet Naz.
Tuz. Tuz.
Parmak kalksana Ramazan.
Cennet Naz.
Tuz.
Evet, tuz değil mi? Tuz. Ramazan da söyledi ama parmak kaldırarak konuşalım. Bir de tuzu koyduğumuz bir kap var. Tuzu koyduğumuz kapa ne deniyor? İçinde tuz olan.
Tuzluk.
Evet, pardon.
Tuzluk.
Ama böyle olursa ben üzülüyorum ya. Yani hiçbir şey o zaman e, söz vermek istemiyorum. Söz parmak kaldırarak konuşalım. Çünkü herkes parmak kaldırıyorlar. Ben görüyorum buradan ekranda. Siz de lütfen parmak kaldırın. Bu da tuzluğumuz. Hazır mısınız? Bir tane daha hayvan. Ama gerçi bunu şey göstermişti ama. Hmm, Cennet Naz göstermişti ama şöyle ben göstereyim. Bakalım bilebilecek misiniz?
Kim bu?
Zürafa.
Yine aynısını.
Zürafa.
Yine aynısını yaptın Çakan, farkında mısın? Yine aynısını yapıyorsun. Üzüyorsun bizi. Bir tane daha var. Hazır mısınız? Bakalım bunu bilebilecek misiniz? Parmakları görüyorum ben kimin olduğunu. Hazır mısınız? Bu da içinde z olan bir varlık. Kezban söyle. Buyur. Daha görmedin ama. İrem.
Zebra.
Daha hayır değil. Evet İrem parmak kaldır. Yani görmeden parmak kaldırmayın, olur mu? Görmeden parmak kaldırmayın. Evet başlıyoruz. Evet. Parmak kaldıran var mı şu anda bakıyorum. Yok. Varsa hemen ona söz vereceğim. Elif.
Üzüm.
Bravo Elif. Doğru cevap üzümdü. Üzümde z sesi vardı. Hazır. Bir tane daha. Geliyor. Hazır mısınız? Bakalım bunu bilecek misiniz? Evet İrem.
Beş.
Efendim?
Sekiz.
Evet doğru cevap sekiz. sekizdi değil mi? sekiz. sekizde. sekizde de z sesimiz var. Son bir tane daha. Son bir tane. Hep son son diyorum ama bu sefer son. Hazır mısınız? Evet Elif söyle.
Dokuz.
Ama daha göstermedim. Nasıl bildin ki? Tahmin ettin öyle mi?
Hı hı.
Evet doğru cevap dokuzdu. dokuzda da z sesimiz var. Evet çocuklar, yeni sesimiz z sesimizi şu böylece bir sürü eşyada olduğunu gördük. Şimdi gelelim bunu e, yazmaya. Ne dersiniz? Yeni tahtamızı da kullanalım mı? Yeni benim şu getirdiğim aslında okulumuzda sınıfımızda olan tahtamızı kullanalım mı? Z sesimiz. Hadi bakalım siz de defterlerinizi çıkarın. Defterlerimizi çıkaralım. Hemen defterlerimizi çıkaralım.
Siz okulda mısınız?
Efendim?
Okulda mısınız?
Hayır, okulda değilim. Okulda değilim, evdeyim. Bunu ben evi ve e, okuldan getirdim. Geçen cuma getirmiştim. Bu beraber kullanırız diye. O yüzden bugün de dün kurdum. Hemen beraber kullanalım. Hadi bakalım. Şöyle biraz daha aşağı yapayım bunu ben net görün diye. Hazır mısınız? Z sesi çocuklar, Z sesi üç harekette yapılıyor. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Birinci hareket yana doğru gidiliyor. Birinci hareket yana doğru. Bakın yana doğru. Görünebiliyor mu? Görünüyor mu? Çok az görünüyor değil mi?
İkinci hareket aşağı doğru geliyor. İkinci hareket aşağı doğru. Üçüncü hareket ise yana doğru gidiyor. Evet, büyük z sesimiz bu şekilde. Ben biraz daha yakınlaştırmak istiyorum şurayı. Biraz daha yakınlaştırıp görmenizi isteyeceğim. Bakalım yakınlaşacak mı? Evet. Şöyle yakınlaştı. Bakın burada burada e, z sesimiz yaparken şu üstteki çizgiyi çiziyoruz ama bunu göz kararı bir uzunlukta çiziyoruz. Bu uzunluk e, bu uzunluk aşağıdakiyle aynı olması lazım. Aşağıdakiyle aynı olması lazım. Ve bunu bittiği yerden aşağı doğru iniyoruz ve e, alt çizgiye kadar. Bakın kılavuz çizgili defterimizde bir, iki, üç, dört tane vardı çizgimiz. Bu çizginin üstteki ve üçüncü sıradaki çizgiye kadar uzanıyor büyük z sesimiz. Bir daha yapalım. Bir daha yapalım beraber. Önce yana doğru birinci çizgimiz. Sonra aşağı doğru ikinci çizgimiz ama bu eğik oluyor bakın. Eğik oluyor. Ve bunu geçmiyor bakın. Şuradaki çizgiyi başlangıç noktasını geçmiyor. Burası önemli. Ve buraya aşağı çizgiye değdikten sonra bunu sağa doğru indiriyoruz. Sağa doğru. Nereye kadar gidiyoruz? Yine bununla aynı hizada olacak şekilde. Bunu geçmiyoruz. Bazı yapılan hatalar var. Ben size o hataları göstermek istiyorum. Mesela şu hatayı yapıyor bazı arkadaşlarımız z sesini yaparken. Şurada mesela bir tane çizgi çiziyor. Çok küçük bir şey çiziyor. Buradan aşağı iniyor. Bunu böyle geçiriyor buraya. Hayır. Bunu geçemez. Bakın buradan böyle aşağı indiğimiz zaman buraya geçemez. Burayı şuraya gelmeli lazım. Gelmesi lazım. Bunu böyle geçmemesi lazım. Bu bir hata. Yanlış. Mesela şöyle yapanlar var. Şu şekilde geliyor. Uzun yapıyor mesela. Böyle yapıyor. Bu da olmaz. Bu da olmaz. Bu buraya gelmedi. Bakın. Buraya tam aynı bunun hizasına, bunun hizasına gelmeliydi. Bu da olmaz. Bu da yanlış. Tamam mı? Bazıları şöyle geliyor. Bunu güzel yapıyor. Bunu güzel yapıyor. Şunu görmüyorsunuz herhalde. Şöyle biraz daha yapayım. Şöyle yapayım. Böyle yapıyor. Güzel. Burası güzel. Burası da güzel yapıyor. Tamam. Burası da güzel. Aynı hizada oldu. Güzel oldu. Ama bazısı şöyle yapıyor. Bunu uzatıyor. Daha da uzatıyor. Hiç gerek yok. Bu da aynı hizada olmalı. Bu da aynı hizada olmalı. Anlaşıldı mı bilmiyorum. Evet, demek o zaman bir sıra şöyle herkes defterine z, z sesini.
Öğretmenim ben yaptım.
Çok güzel. Bir sıra defterimize defterimize bir sıra z sesi yapalım.
Yaptım öğretmenim.
Yapanlar şöyle bir arkasına yaslansın göreyim. Arkasına yaslansın bir göreyim.
Yaptım.
Çok güzel.
Öğretmenim küçülükte mi büyük büyükte mi yapayım?
Küçüğü önce bir büyüğü yapalım bir sıra. Küçüğü yani büyüğü bir yapalım. Arkamıza yaslanalım sonra. Herkes büyüğü bir sıra yapsın. Arkasına yaslansın bir göreyim kimler yaptı. Evet, güzel. Herkes yaptı galiba. Büyük bir sıra yaptık. Zzz sesini. Hangi sesimizdi bu? Zzz sesimiz değil mi? Zzz. Gözlük. Muz. Tuzluk. Tuz. Sekiz. Değil mi? Buz. Bunları da kullanıyorduk. Şimdi gelelim küçük olanı yapmaya. Bitti merkezinki.
Tamam. Evet, güzel. Devam ediyorum. Şimdi de küçük z sesini yapacağım. Küçük z sesini yaparken zaten büyük sesini yapanlar çok rahat yaparlar küçük z sesini. Küçük z ise bakın iki çizgi arasına sığacak. Bir buraya, ardından aşağı doğru. Bakın bu biraz önce dediğim kural burada da geçerli. Birisi önde, birisi arkada olmayacak. Bunu yaparken e, aynı hizada olmalı. Aynı hizada olmalı ki z sesimiz güzel olsun. Bir daha yapıyorum. Bir daha şöyle yakınlaştırarak yapıyorum. Ee, şu şey önemli diye. Bakın şu büyük z harfini gördük. Küçük z sesi de buradan geldiğinizde sağa doğru gidiyorsunuz. Göz kararı şöyle bir uzunluk çiziyorsunuz. Elinizi kaldırmadan aşağı doğru iniyorsunuz. Ama bununla aynı hizada olsun bakın. Üsttekiyle aynı hizada olsun. Ardından buradan alttan da sağa doğru bir çizgi. Nereye kadar? Bunun ittiği yere kadar. Küçük z sesimiz de bu. Hemen bunu bu şekilde defterimize bir sıra yapalım.
Öğretmenim ben yazdım.
Bir tane de büyük yapıyorum. Yapanlar bir büyük bir küçük de bir sıra yapabilirler. Evet, şu şekilde z sesimizi güzel, düzgün bir şekilde yapalım. Yapan arkadaşlarımız defterine, tamam, defterini şimdilik kaldırsınlar. Defterini kaldır. Bir dakika, bir dakika. Evet Elif yakınlaştır. Bir şeye dikkat ettim. Benim uyarmama rağmen bakın yanlışlıklar gördüm. Bir uzak yakınlaştırır mısın? İşte bakın, bakın benim söylediğim şey başım başıma geldi bakın. Bir dakika. Tamam, tamam, güzel Elif. Elif'in yaptığı hatayı söylemek istiyorum. Ee, hatayı söylemek istiyorum. Siliyorum şunu. Elif dikkatli ol. Ee, Elif bak şunu yapmışsın. Biraz daha hani demiştim ya, kurallara uygun çizelim. Bir, çizmişsin güzel. Çizmişsin güzel. Burayı gayet güzel yapmışsın. Ama bunu şöyle yapmışsın bak Elif. Buraya kadar getirmişsin. Buraya. Bu yanlış. Neden yanlış? Bununla aynı hizada olmalı. Bununla aynı hizada olmalı. Buraya getirmemişsin. Burada boşluk var. Ay şöyle göz kararı baktığın zaman burada boşluk olmamalı. Ve bunu da buraya uzatmışsın. Ee, burası uzatmışsın Elif. Bakın burayı uzatmayacaksın. Aynı hizada olacak burası. Burası yukarıdakiyle aynı hizada olacak. Anlaştık mı Elif? Elif hadi bir daha bir sırada yapar mısın şöyle güzel bir şekilde? Tekrar yapalım Elif. Şöyle yapıyoruz. Buradan başlıyoruz. Sağa doğru. Sonra aşağı doğru iniyoruz. Ama aynı hizada olsun. Bununla aynı hizada olsun. Ardından sağ alt tarafını yaparken de alt tarafını yaparken de bununla aynı hizada olmalı. Fazlalık olmamalı. Şimdi görebilir miyim yapan arkadaşlarımızın zı seslerini? Biraz daha yakından bakabilir miyim?
Öğretmenim benimki nasıl olmuş?
Görebilir miyim yakın, biraz daha? Tekrar görebilir miyim? Yakınlaştır biraz.
Biraz daha yakınlaştırabilir misin? Evet, güzel, güzel, beğendim, güzel, gayet güzel. Biraz şu alt taraflarındaki çizgi biraz havaya kalkmasın. Sanki bazılarında öyle gibi ama güzel yani, genel itibariyle güzel. Aferin Cennet Naz.
Ben yaptım.
Evet İrem. Şöyle yapanlarınkini bir göreyim. Güzel, güzel olmuş. İrem. Güzel. Biraz daha şöyle kaldır İrem. Çok oynatıyorsun İrem de tam net göremiyorum. Bazılarında şöyle biraz e, şeylerini, evet. Tamam. Gayet güzel. Güzel. Şimdi bitiren arkadaşlarımız şöyle yapabilir mi? Evet, şimdi Hüseyin'inkini de gördüm. Gayet güzel olmuş. Bitirenler şu zzz kitapçığımızı açsalar da buradaki şu zzz seslerini yapsalar olur mu? Şurayı yapsalar olur mu? Zürafanın olduğu yeri yapsalar olur mu? Ama öncelikle defteri yapmayanlar, bana göstermeyenler buraya geçmesin. Gülten Su, fark ettin mi şunu? En baştaki, bak alttaki en baştaki şunu biraz uzun yapmışsın. Şunu biraz şurasını uzun yapmışsın. Fark etti mi Gülten Su? Defterini yaptığın bak şu biraz uzun olmuş. En alt sıradaki şu biraz şurası uzun olmuş gibi. Buna biraz dikkat et, olur mu? Uzun olmasın. Şu aynı hizada olsun. Şurasıyla aynı hizada olsun. Yani şu şöyle uzun olmuş gibi geldi bana biraz. Olur mu Gülten Su? Şöyle bir sıra daha yapabilir misin Gülten Su görsem? <coughs> Evet, onu da bitirmişsin. Çok güzel olmuş. Biraz aşağıya göstersene. Gülten Su altını göstersene. Bir dakika. Evet, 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 evet. Tamam Gülten Su, güzel. Evet, güzel Gülten Su. Daha güzel olabilir ama Gülten Su. Hadi defterine bir tane daha yap ama şu şunlara dikkat et. Tekrar dediğim gibi. Şu uzunluğa dikkat et Gülten Su. Bu uzunluk aşağı indiğin zaman burada aynı hizada olsun bak. Şurası aynı hizada olsun. Burası da aynı hizada olsun. Buna dikkat et. Küçük z sesi yaparken o daha kolay. Onu, onu da bir şekilde yapıyorsunuz. Onu da aynı hizaya getiriyorsunuz. Şuna altını da aynı hizada. Aynı yönde olmalı ikisi de.
Öğretmenim ben
Evet. Cennet Naz bitirdi. Güzel Cennet Naz. Tamam. Evet.
Öğretmenim ben de yaptım.
Kezban. Kezban'ınkine bakıyorum. Evet Kezban bak. En alttakiler Kezban. En alttakiler. Bak bir Kezban bana. Bana bak Kezban. En alttakiler dediğim gibi olmuş Kezban. Bakar mısın bana? Bak. Şunu oraya uzatmışsın Kezban. Bak şurayı yaparken şöyle şöyle uzatmışsın. Bak şöyle uzatmışsın Kezban şurayı.
Öğretmenim.
Kezban bir daha yapıyorum bak. Kezban gördün mü şurayı? Bak şurayı biraz uzatmışsın. Bu tarafa doğru uzatmışsın. Aynı hizada olmalı. Şurasıyla aynı hizada olmalı burası. Gördün mü? Aynı hizada olmuş. Şurayı sen biraz uzatmışsın. Biraz daha bir sıra daha yapabilir misin defterine? Şöyle geldiğin zaman şurası.
Öğretmenim yaptım.
Tamam mı? Burası uzun olmasın Kezban. Dikkat et. Şurası şöyle uzatmayalım. Şu şekilde ol.
Tamam. Kılavuz defterimi mi yapacağım?
Evet, kılavuz defterine bir sıra yap ama dikkat et bu hizalarına. Evet Gülten Su güzel. Neriman Nur seninkini göreyim. Gördüm Gülten Su gayet güzel olmuş şimdi. Biraz daha dikkat ettin.
Evet Gülten Neriman Nur.
Öğretmenim ben de yaptım.
Güzel. Tamamdır. Evet şimdi biraz ara verelim, olur mu? Bunu tamamlamayanlar tamamlasınlar.
Yaptım öğretmenim.
İçeri girdiğimiz zaman devam edeceğiz. Evet güzel.
Öğretmenim.
Elif. Elif gördüm Elif, bakayım.
Öğretmenim bakın.
Evet. Sanki Elif en alttakiler aynı hizada değil mi Elif be? Biraz yaklaştırır mısın? Yani iki gibi olmasın. Şurası, şurası.
Öğretmenim ben yaptım.
Evet Elif, tamam Elif. Gayet güzel Elif. Biraz sanki. Evet.
Öğretmenim ben de yaptım.
Tamam, tamam Elif. Elif güzel. Yeterli Elif. Muhammed Baki. Oo güzel olmuş Muhammed Baki. Gayet güzel. Evet süper olmuş Muhammed Baki, güzel. Kitapçığı da yaptın değil mi? Ramazan. Ramazan da bitirmiş. Evet Ramazan. Seninki de çok güzel olmuş. Ramazan'da z sesi var. Ramazan. Keziban. Hiç söylemiyorsun.
Öğretmenim kitapçığını yapabilir miyim?
Senin isminde de z sesi var. Keziban. Keziban. Hiç söylemiyorsun Keziban. Sen...
Söyleyecektim.
Evet tamam, teşekkür ederiz. Buyur Muhammed Baki. Ne dedin Muhammed?
Öğretmenim nananı yapayım mı?
Ne, ne yapayım mı?
Titi kitabı yapayım mı?
Kitabı beraber yapacağız şimdi, devam edeceğiz, olur mu? Bekle istersen, biraz teneffüsteyiz. İçeri gelince devam edelim. Ee, hadi bakalım, şimdilik bir ara veriyoruz. Ne oldu Osman? Bitirdin mi? Osman niye kızdın? Bir açar mısın sesini? Niye kızdın şimdi, ben anlamadım.